Böyle kahvemiz eşliğinde yeni bir güne başlayalım. Aslında güne başladığımız çok oldu da. Hatta markete gittik geldik. Ben kahvaltıdan sonra biraz uzandım. Ablamla buluşacağız arkadaşlarım. Ondan önce Barış kahve istedi. Ben de Nescafe yaptım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz hamdolsun. İyiyiz demek adetten. Ay benimki çok koyu olmuş yalnız. Öyle bakalım. O zaman kahve içelim. Dışarıda buluşuruz. Evet, herkese yüz yüze selam olsun. Burada da ışıkta bir sorun var sanırım. Bir karanlık olmuş burası. Kahveyi içtik, üstümü giyindim. Havamız bugün kapalı, yağmurlu hatta. Ablamla buluşacağız. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Bu çam ağacının önünde durmayı çok seviyorum. <laughs> Özellikle böyle kırmızı şapkayla. Haydi gidelim. Şuleciğim geldi mi? Ablamın da sabah tansiyonu kötü olmuş. Benim de böyle bir baş dönmem oldu. Bugün neydi bizim tövbe yarabbim. İkimiz de halsiziz bakarsanız da. Çıktık bakalım. Gelmiş mi? Yok. Anca gelir. Evet, ablamla buluştuk. Çarşıya indik. Ablam da selam versin.
Merhabalar, iyi hafta sonları.
Şuleciğim çok şık görüyorsunuz. <laughs> Gösteririm size.
Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz görmeyeli? Bizleri soracak olursanız hamdolsun Rabbime, bugünümüze de şükürler olsun.
Çok şükür.
Öyle. Yeşim'le beraber işlerimiz vardı, çarşıya indik. Hava da şansımıza bozuk ama olsun.
Yağmur başladı.
Aynen.
Ablamın da dedim ya size, bugün onun da çok hali yok. Normal şartlarda anneme diyorduk ama bugün çıkamayacağız.
Aynen. Ya benim sabahtan beri, kalktığımdan beri başımın şu ense tarafım ağrıyor.
Hmm, dedim ben.
Tansiyonumu ölçtü şu an. Tansiyonum on ikiye beş. Biraz.
on iki yüksek gibi, beş düşük.
Evet, aynen dengesiz.
Dengesiz olmuş.
Böyle bir ağrı var ensemden doğru. Azıcık böyle dinlendim filan, buz filan koydum. Şimdi biraz daha iyiyim.
Ben, ben dedim zaten kötüysen dedim inmeyelim, açılırım dedi.
Sabah gibi olsam inemez. Ya ilaçlar da tansiyon yüksekliği yapıyor.
Aynen, onlar da yapıyor. Şöyle geçelim de arabalardan da korkuyorum. Biz şimdi şeye gideceğiz. Şurada bir işimiz var.
Şuradan geçelim çamur olsa.
Çamura mı girdik? Çarşılarda buluşuruz sizle arkadaşlar. Şimdi işimizi hallettik. Giysi pazarına indik de şunun tatlılığına bakar mısınız? Resmen bir karış gibi. <laughs> Şu da öyle. Ablamla şöyle bir bakacağız. Bakalım dedi.
Çok güzel şeyler var çocuklara.
Aynen. İyi gidi valla. Aa.
Hı hı.
Ne kadar bunlar? İyiymiş abla.
yüz lira.
Geçen böyle sarı goldları vardı bunların, kalmamış.
Hmm, gördüm sende.
Gördün mü? Kalmamış. Şöyle bir baktık arkadaşlar. Hatta bir tane böyle genç bir arkadaşımızla tanıştık. İzliyormuş beni sağ olsun. Şimdi çıkacağız ablamla. Şimdi ablamla şöyle Aksu'yu dolaştık. Böyle değişik yeni bir şey yoktu.
Şunlara bakasım var.
Çekmedim. Butiğe geldik de bu likralıymış böyle, ne güzel. Güzel şeyler var. Bakıyoruz. Ama sen iyi şunlara heves etmedin. Kürklere. Ne bileyim. <laughs> Onu da almadı artık. Şey, sen bana sormuştun ya, videoda gördün mü? Seninkinin başka rengi var. O da ne güzelmiş. Güzelmiş bak, o da kırmızı. Kırmızı severiz. Bilirsiniz, severiz. Kim? Ben niye giyiyorum? Aa, ben şu an üşenirim, sen giy. Ezan mı okunuyor?
Evet, çok güzelmiş ama yaşıyor.
Hmm. Bu kırmızı kaban ne kadar?
bin beş yüz lira o buçuk yazıyor.
Ha, yazıyor mu? O da çok güzelmiş. Açık çarşıya geldik. Artık burada da var ya, müzik varken çekmeye korkuyorum. Telif yedim ya bir kere. Abla.
Burada mı?
Ha, hem de ne? Şunu gördün mü? Kumaşı şey ama etek altı.
Hmm.
Takım. Ne bileyim. Değişik ama şey değil mi? Jarse gibi. Hmm, yakar. Jarse hiç sevmiyorum. Şöyle bakalım yeni bir şeyler var mı? Bak şu renkler yine gelmiş. Saçlarım bozulmuş, bunlar dalga dalgaydı.
Ben bu montu buradan aldım.
Aa, buradan mı aldın? Ha, burada ben görmedim. Ben geçen bir yerde gördüm. Ablam buna benzer mont almış dedim ama bura olduğunu anlamamışım. Bak benim pantolonuma benziyor. Çantalar abla gelmiş mi yeni, güzel.
Evet, yeni çantalar gelmiş.
Rengi güzel.
Burada bir tane.
Hangisi? Ay, telefona çarptım. He, ona ben baktım.
Ama işte nasıl olur?
Hmm. Seninkinden memnunsun değil mi?
Hı hı. Ben her zaman kullanmıyorum onu.
Bak bu sert değil mi?
Evet.
Seninki gibi değil. Ablamın içinde çantası da var ya, o da ayrı kullanılıyor. He, o da güzel.
Rengi de güzel. Yeşili de güzel.
Hmm, onlara baktım. Ne kadar olmuş onlar? Yazıyor mu?
Yazıyor. bir milyar iki yüz doksan dokuz.
bir iki yüz. Ha, iyi. Bu nasıl? Tutma. Küçüklerden güya alacağım da seçemedim. Bir ara çok baktım. Seçemeyince bıraktım. Bak şöyle bir şey mesela. Ama bilemedim.
Yok, onun kordonu güzel değil.
Hmm, kendi güzel, kordonu kötü.
Dolu aslında. Niye böyle kordon uyduruk?
Evet ama ne bileyim.
Kaç? yedi yüz. Bugün var ya <laughs> giriyoruz çıkıyoruz bakıyoruz. Hoşumuza gitmiyor.
Alacaklarımız, ödemelerimiz vardı. Onları hallettik.
He, onları hallettik. Şimdi şey e, ya Berrak'ta ya başka yerde otururuz ablamla çay içeriz.
Sen neredesin?
Ay çarpıyordum.
Annemin işini de hallettik.
He, annemin o şeyi kırılmıştı. Onu hallettik. Neydi elektrik süpürgesinin borusu. Babamı gördük. Arkadaşlarımızı gördük. Sevgi ablayı gördük. Bana yorum yazmış da ben soyadını bilmediğim için herhalde buradan öpüyorum onu.
Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aynen sağ olsun. Yaren şimdi bir çıktı istedi. Buradayken onu alalım. Japon'a da bakalım mı?
Aynen. Bakalım.
Hadi gidelim arkadaşlar. Bugün hava kötü ya, Zonguldak sokakları boş.
Evet.
Bize bırakmışlar. <laughs> Şimdi ablamla Japon pazarına geldik. Bakın şunlar elli T L. Şimdi bize e, fikir söyleyin. Bunlardan kullananlar var mı? Yıkanıyor mu onu falan bilmiyorum ya.
Ben biliyorum.
Bunlardan aslında istiyorum da ben. Tavalar ne kadar uygun? yüz T L. Şöyle bak, benimkinin aynısı. Var ya şu an abla bana baksana bir suratıma.
Ben sırtımdan böyle su akıyor işte.
Bak şu an. Aslında sıcak değil burası. Bize bir şey bastı. Ay tövbe.
İnan ki sırtımdan su aktı.
Ben de aynıyım. Evet Şule'cim gezsin baksın. Bak bak şeyi de yeni fark ediyorum ben. Deminden beri seninle dolaşıyoruz. Fiları. Abla. <laughs> Ne bakıyorsun?
Hiç öyle.
He bak burada. Bak gel. Geçen ne gördük biz ya Barış'la? Bir şey gördük, sana gösterecektim. Şu an unuttum. Öf sıcak bastı tövbe. Bende bir şu kalıp yok. Diğer kalıplar. Şu çok hoşuma gidiyor. Şeyi güzel bunun. O kadar ağır ki ama işte çok ağır. Şunun da temizliği zordur. He, şunlardan bak. Bu ara bunlarla şey çok yapıyorlar. Pizza için var. He, bak şunlar da bende vardı da kötü olmuştu. Neredesin? Ne kadar büyük bunlar abla. Ne kadar büyük. O aşağıya da bakalım, her yerde müzik var.
Fincanları.
Hmm. Eskiden çok seviyordum öyleleri. Hatta şunun beyazına bir baktım geçen. Bak yüz elli olmuş, yüz de onlar. Sonra almadım. Şu da çok güzel. Bana hediye etti ya Neriman Hanım. Sadece şurası kayıyor.
Neriman.
Almanya'dan gelen Neriman Hanım var ya. Ha bak bunlar doksan dokuz.
Hmm.
Bu niye doksan dokuz? Paçi. Barış da bunlarla çok kahveyi sevmiyor. Ben seviyorum da. Zaten daha önce beğenmiştim. Bu iki buçuk.
Hı hı.
Bu da çok hoşumuza gitti. Bu takım da böyle bir yedi yüz elli arkadaşlar.
Paçi.
Aha, iki buçuk. Bu da paçi değil mi? Yo, bu bambumnaz. Epeydir buralara gelmedik ya. Bak bunları da böyle satıyorlar abla. Büyüklü küçüklü. Aslında şunlara, bunun bir küçüğüne kahvaltılık koyuyorlar böyle. Bazen görüyorum.
Müzik müzik. Şeyden o tavayı almadım. Bitmiş galiba. Yönden.
Hangi tava?
Bir tane beğendim. Senin tavanın aynısı falez.
Kırmızı.
Hayır, falez var ya, balık tavası.
He he.
Ondan almadım, sanki bitmiş gibi. Öyle tava alacağım oradan bir tane.
Benim o yeşim bir buçuk olmuş.
Bir buçuk mu olmuş? Hayır be, bir yüz elli.
Ay bir yüz elli pardon.
İyi abla, onu ben aldığımda dokuz yüz falandı.
Hmm. dokuz yüz elli almıştım.
dokuz yüz elli miydi?
Evet.
Kullanıyorsun değil mi?
Evet. Her zaman değil, arada.
Arada. Çayı fark ediyor mu?
Güzel oluyor.
Bakır. Ablam hatta ona şey de aldı. Alta ne deniyor? Ne deniyordu alt yanan?
İşte o yanan şeylerden.
Heh, ondan da aldı. Şunları Ereğli'den almadığıma pişman oldum. Bak böyle yüz liraydı. Burada yüz otuz.
Hmm.
Gidersem alacağım. Kiler yapacağım.
İyiymiş.
Hmm. O gün almadım işte. Bazen öyle geliyor ya bize. Bunlar da cam. Ama düşecek gibi. Bu tepsilerden aldık ablamla ikimiz. Birer tane beyaz. Abla göster tepsini. <laughs> Tepsilendik. Ben şey için aldım. Hani böyle.
Hiç yok da.
He aynen. Ama şey, biz şimdi böyle bardakları koyup da kuru yemiş falan içeride tepsiyle yiyoruz ya.
Aynen biz öyle.
Yani iyi oluyor. Şimdi ablam başka butiğe de bakalım dedi.
Bir şey söyleyeceğim mi güleceksiniz?
He.
Şey cam ya şeylerim benim. İz olmasın diye böyle tepsiyle.
He, sehpalar değil mi?
Aynen.
Ya biz de şey, Barış'la böyle tepsiye alıyoruz.
E çerez de bir şey falan da koyuyoruz çayın yanında.
Biz ne yapıyoruz? Biz böyle alıyoruz, yere oturuyoruz karı koca. Biz öyle hoşumuza gidiyor.
Benim çay verdiğim yere oturamıyor.
Ha, benim Barış sever yerde oturmayı.
Oturamıyor ki zavallı.
Evet, eniştem oturamıyor. Başkaya doğru gidelim. Trafik yine sıkışmış, farkında mısın? İyi sen bu şeylere heves etmedin.
Ne ya?
Deri gibi. Bak o deri gibi. Ben şunu beğendim de şu an tabii deneyemem asla. Ablam da beğendi. Şu takım var ya, şeyi o kadar güzel ki. Şöyle göstereyim size. Triko gibi mi?
Değişik. Aha.
Bana da öyle geldi de.
Çok güzel. Ne kadarmış?
Sadece ne var? bir dört yüz yirmi.
Üstü sadece.
Yok.
Takımı.
Bu takım olarak değil mi? Abla takım olarak bunun fiyatı.
Hmm.
Ee, beden large var. Bak grisi, gri ile siyah da var ama kahverengi. Ama işte bu şeyle düşündüm hani üstüne.
Ne?
Spor şeylerle mi? Güzelmiş ama onu bilmem dener miyim ki hafta içi, şu an deneyemem valla. Bugün var ya, yok yok. Bugün ne kadar dükkan varsa gezdik. Şunun şeyleri ne güzel kalpli.
Hmm.
dört yüz lira. Yaren sever böyle. Baksana.
Şu nasıl şey? Kırmızı.
Bakayım. Ablam o kabanı denemedi. Çok güzeldi o kabanda. Burada da şu kremi beğendi.
Kırmızı değil mi?
Hı hı. Burada da şunu beğendi.
Kırmızı da çok güzel.
Aynen. Biz böyle girdiğimiz yerlerde soruyorsunuz. Başka butiğin Instagram adresi var. Beğendiğiniz şeyler varsa. Aynen.
Değişik.
Biz bugün bakıyoruz. Bugün herhalde alasımız yok. He? Hayırlı işler. Bugün bakıyoruz.
Her zaman alacağız diye bir şey yok.
Yani ama gezmek de iyi geliyor.
Hoş, hoşumuza giderse alacağız yani. Her zaman da alayım desek ona güç kuvvet yeter.
Güç yani. Bir de böyle bakmak da fikir oluyor. Bak o kahverengiyi indiğimde denerim eğer bakarım varsa.
Aynen. Ben mesela önce geziyorum, bakıyorum.
Aklına yazıyor.
Beğendiklerimi aklıma yazıyor.
Şeyi yeleği giydin mi?
Sonradan ayarlıyorum, alıyorum. Yok da nereye giymişim, çalışıyordum.
<laughs> Ne bileyim. Buraya bakacaksın mı? Buraya da bakalım da gidip Berrak'ta çay içeceğiz. Bir de eczane bulmam lazım benim. Yarına ilaç alacağım. Annemin şu şeyi bitmiş de bir daha giderken onu alacağım. Yer silme şeyi ben almıştım ya ona, silipi. O tam bilmiyor hangisi oldu. Ay abla şu sepetlere bak.
Hangisi be?
Bunlara bak. Dantel gibi dışı.
Ha, onlara ben de şunlara bakıyorum ya.
Yok dışı dantel gibi farklı.
Şunu.
Keramika. Burası da Gülay A V M arkadaşlar. Buraya da şimdi uğramazsak hatırı kalırdı.
Güzeldi bize.
O yüzden buraya da bakalım dedik. Şimdi biz Gülay A V M'ye amaçsız geldik. İyi ki amaçsız geldik. Benim şunlardan var ya, altı işte o takım.
Burada kaç tane var ki? Ha.
Bakın arkadaşlar, versene abla, nerede o? Şunun tabii ben Yozgat'ta aldım hatırlarsınız. Tabağı daha küçük. Ablam bundan alacak. Çünkü niye biliyor musunuz mu? Küçükleri yüz lira, büyük de yüz lira, Aksu'da yüz elli lira.
Ve Aravon.
Ve Acar'ın, aman Arov'un, Acar'ın diyorum. Benim de Arov galiba.
Hı hı.
Kutuda altı var değil mi?
Onu bilmiyorum. Ee, canım bu kutularda altı tane mi var?
Hayır hayır onu anladık da kutuda.
Hayır, anladık.
Ama kutuda altılı var, alacağız da. Şule'cim baktırıyor. Bir pakette dört tane var. Dörtlü alacağız. Sonradan dedik iki alırsak ama dörtlü de yetiyor ya. Öyle bakalım. Gizli çek. Şapkayı çıkardım. Saçımı sizlerle birlikte düzelteyim. <laughs> Berrak'a geldik. Şöyle bir tane gözleme istedik. Çaylarımız. Teşekkürler canım. Ablamla kaşarlı gözleme yiyeceğiz. Afiyet olsun. Şu şu.
Peçete de alabilir miyim?
He, peçete yok değil mi? Ay ay kaşığımız. Sen kaşık kullanmayacaksın değil mi? Seninkini alayım.
Teşekkür ederim.
Evet, gözleme güzel gitti.
Çok güzeldi.
İkişer bardak çay da içtik.
Oh.
Şimdi
Vallahi bir şey değil mi? Ee, bilmiyorum ama ben bu Berran şeylerini seviyorum, beğeniyorum.
güzel. Bak hazır yufkayla yapıyorlar gözlemeyi ama güzel.
Çayı da güzel. Kaşarlı falan güzel ama lezzetli.
Çay çok güzel, taze.
Çayı çok güzel. Evet.
Öyle artık tepsileri de aldık.
Aynen.
Ablam tabakları da kaptı.
Aynen öyle.
Gidiyoruz arkadaşlar.
İşlerimizi de hallettik.
Aynen.
Yapılacakları da yaptık. Şimdi evimize gidiyoruz.
Bir şey diyor mu?
Kendinize iyi bakın hanımlar.
Şöyle veda etsin, ben devam edeceğim.
Allah'a emanet olun. İnşallah görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.
Allah'tan var ya çarşıda bulamadım. Bizim buradaki nöbetçiymiş. Yarene ilaç alacağım.
Ya ilaç derken şey balgam atamıyor da balgam söktürücü gibi bir şey almam lazım. Kolay gelsin. İlacı da aldık. Gidelim bakalım. Dünden yemek var ama benimkiler isterse patates köfte de kızartırım. Geçen yaptığım köfteden vardı ya. Öyle. Yalnız var, baş ağrısıyla indim. Hafif baş ağrısıyla geri geldim. İyi gidi bakın, ben dışarıda gezdim. Adamcağız boş durmamış. Şöyle portakal kabuğu. Zaten kapıda gördüm, anladım. Şunları robottan geçirmiş.
Posası.
Posası greyfurtla portakal. Bu sadece portakal galiba. Ellerine kollarına sağlık. Bunları içeceğiz tabii ki. Buzluk için değil. Şu buzluğa gidecek.
Yarın iki bardak içilir onu.
Vallahi ellerine sağlık. Şimdi yemekler ısınırken bunu orada gösterdim mi göstermedim mi hatırlamıyorum. Şu tepsiden bir ablama bir kendime aldım. Normalde Trendyol'da bunun bir büyüğü var. Kahvaltı için ben onu düşünüyordum açıkçası. Bunu çay için aldım. İnşallah onu da böyle kahvaltı sunumları için istiyorum. Şunu göstereceğim. Ben bunu Yozgat'ta almıştım. Gülse Çeyiz'den hatırlayanlar vardır belki. Acar'mış benim markası. Ablam bugün bunun Arov olanını aldı. Aynısı Aksu'da böyle bu boy yüz elli lira, küçüğü yüz liraydı. Ama bugün Gülay A V M'de küçüğü de yüz lira, büyüğü de yüz liraydı. E, pakette dört tane vardı. Ablam da dört dört sekiz almak istemedi. Şimdilik dört tane aldı. Belki sonradan iki tane daha alıp da altı tane yaparız. Ben bunu seviyorum. Bunlar da böyle supangle, puding veya kuru yemiş güzel oluyor. Veya da mesela şuraya normalde bardak konuyor ya. Bu şekilde şuraya bir tane kurabiye, buraya çay bardağı veya böyle buraya çay, buraya kurabiye. Ben severek kullanıyorum. Ablam da umarım inşallah güzel günlerde kullanır. Yarene de şundan aldım. Dediğim gibi böyle bir şey bir öksürüğü var. Gıcık bir öksürüğü var. Anneme de şu lazımmış. Bir tane şöyle ocak için fırça. Öyle işte arkadaşlarım. Şimdi tepsimi yıkayayım. Bunu da size göstermek için böyle çıkardım. Ablam gayet uygun aldı yani. Ben o zamanlar altılı olarak iki yüz elliye mi almıştım? Ama o zaman da iyiydi yani fiyatı. Pazar gününden her birinize, daha doğrusu pazar akşamından selam olsun arkadaşlarım. Dün akşam en son tepsiyi tabağı göstermişim. Ondan sonra çay faslı, kahve faslı hiçbirini çekmemişim. Böyle hafta sonu bir rahatlık oluyor bende ister istemez. Bir de inanın çok dün dillendirmedim ama baş ağrısıyla kalktım. Tüm gün başım ağrıdı ve bugün pazar hala baş ağrım devam ediyor. Beni zorlamayacak bir şekilde ama akşamdan beri ilaç alıyorum.
Ben şimdi ister istemez hani cuma günü gittim, orada bir duygulandım, üzüldüm ya. Ya migren olanlar bilirler, migreni olanlar. Hiç üzüntüye gelmiyor, uykusuzluğa, yorgunluğa gelmiyor. Muhtemelen orada çok üzüldüm, ondan kaynaklı. Olsun, geçer Allah'ın izniyle. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Biz iki bacı keyifle gezdik. Ablamla böyle gezdiğim zaman hoşuna giden arkadaşlarım oluyor. Biz de sizlerle gezmiş kadar oluyoruz diyorsunuz. Bize de iyi geliyor böyle haftada bir gün gezmek. Evet, o zaman vedamızı yapalım. Yarın yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım inşallah hepimiz için çok güzel, sağlıklı, güzel güzel haberler alacağımız bol bereketli bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.